Onu kimseye verme, ağlar çünkü başka yok. Tamam dur.
Abi e, haber geldi ya.
Efendim abi.
Hadi gelin bakalım.
Tamam.
Bir dakikalığını alabilir miyim?
Tabii ki. O zaman biz de alabiliriz.
İlk baş pilavınızı alın, böyle gelirseniz tek sıra halinde. Problem yok. Sadece dört kişi var. Hepsi olmuyor. Gel abi.
Abi ayran alabilir miyim?
Allah kabul etsin Enes, Allah kabul etsin.
Abi.
Kaşık alacağız. Bir tane daha alabilir miyiz kaşık abi?
Abla dur.
Tabii.
Kursa gidiyorum.
Nasılsınız? İyisiniz?
İyi valla, siz nasılsınız? Etkinlik var diye geldiniz.
Ha, bir hayırlı olsun diyeyim dedim.
Teşekkürler, sağ olun.
Estağfurullah.
Tutar mı?
Şöyle delik olan yerlerden şöyle mi geçelim?
Bak bak işte bunların üstüne yapışacak işte.
Şöyle nasıl yapıyorsunuz?
İşte bunlar bunlar beraber geçiyor.
Yırtar onu geçti.
Yani bu yapışıyor üstüne.
Yok,
Bu delikten geçiyor işte.
Bugün yaptılar, dün yaptılar sağ olsun.
Biliyorum onun şey bayağı rüzgar var ama.
İnşallah.
Olur, gelin siz bu tarafa.
Bırak yine bırak, tamam mı?
Gel anne. Babası gel.
Ben kaşık alalım.
Bekle, bekle.
Kalmamış herhalde. Ay şunun önünüze mi geçti?
Ha, ona bakmadım.
Al. Evet, çok çok karıştıydı.
Şöyle parklarımızı de işte şey oldu. Muhtarımızdan.
Çekin çekin biri de.
Şimdi yemek
Ya hayır. Biz gidersen ortaya geç. Abla sen de ortaya geç. Hayır ya, ben kenarda oldum. Hayır. Abla ortaya geç. Abla ortaya geç. Abla bu bizim mi? Tamam.
Elif abla. Elif'e ses.
Abla.
Aa.
Çekmemiz zaman.
Evet, uçacağız, gel uçuracağız.
Ben yardım ediyorum. Ben de yardım ediyorum. Gel bana yardım et. Deseydi ben de sizin misafiriyim. Oğlum ters yön.
Rüzgar karışık.
Burada da koşacağım, buradan.
Gel, gel.
Aile hekimi.
Aile hekimiyiz.
Ha, öyle mi?
Mahallemiz.
Merhabalar. Zafer Mahallesi muhtarıyım ben de.
Nerenin muhtarı?
Hemen bir resim, video.
Ay canım benim, hoş geldin.
Gel. Hanım.
Ben çıkayım şuradan. Öyle çekelim. Gel yanıma.
Hadi ya, yavaş böyle.
Yok evet.
Şey alalım.
Oralarda belediye yolu.
Uçurtma bitti galiba. Var mı başka?
Uçurtmamız kalmadı.
Ha video
Dolu içerisi.
Selim hocam nerede?
Selim Hanım uçurtma uçacak.
Yaparım be kızım. Zor bir şey.
Resim.
Resimde çeker misiniz? Basın ya şeyi. Ajan, Ajan Press mi? Ajan Expres mi neydi? Çektin mi Mustafa Bey? Ya biliyor mu? O ayarlayacak onu. Ayarlayacak. Ayarlayacak.